Merhaba, yıl sonu gelirken dolar T L otuz beş T L'yi aştı, yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Peki piyasalarda dengeyi nasıl bulacağız diye kendinize soruyorsunuzdur. Ne tarafa doğru yönelmek lazım? Şimdi Euro dolar paritesi aşağı yönlü seyrini sürdürüyor. Dolar değer kazanmaya devam edecek olarak öngörebiliriz Trump geldikten sonra. O zaman halen dolar yönünde aktif pozisyonlar sürdürülebilir. Peki faiz mi dolar mı? Faiz indirimi beklentisi var biliyorsunuz. Faiz devam edecektir çünkü bir anda inecek hali yok. Yıl sonuna kadar, iki bin yirmi beş sonuna kadar otuzlara inmesi beklenebilir. İhtimal dahilinde mi? Dahilinde, ama sonuç itibariyle burası Türkiye, her şey olabilir. O yüzden dahilinde diye konuşmakta fayda var. Peki faizler inerse dolar çıkar mı? Elbette çıkacaktır. Şimdi gözler asgari ücrette, onlar kendi aralarında toplanıp hiçbir şey konuşmadan dağılıyorlarmış. Çok güzel bir toplantı, inşallah halkı da çağırırlar. Çünkü sonuç itibariyle orada yemek, içecek her şey vardır diye düşünüyorum. İstanbul Büyükşehir'in yaptığı gibi kent lokantası gibi kullanabilirler asgari ücret toplantısını. En azından bu şekilde yararlanılabilir diye düşünüyorum. Şimdi dolar T L tarafında nereye kadar maksimumda yükselir? Öncelikle şöyle bakmak lazım. Bakın, doların şu anda olması gereken rakam otuz yedi beş yüz. otuz yedi beş yüze gelmesi gerekir. Ama gelmemesini sağlayan kim? Hükümet ve Merkez Bankası'nın yaptığı uygulamalar. Merkez Bankası baskıyı sürdürecektir. Nereye kadar sürdürecek? Belli bir aşamadan sonra ne zaman tıkanırsa, özellikle ihracattaki sorunlar ne zaman artarsa o zamana kadar bu baskıyı sürdürecek. Ama şöyle söyleyeyim, o baskıyı sürdürseler bile bir noktada sürdüremez hale gelecekler, unutmayın.